Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte güzel bilgilendirici bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bu videomuzun konusu Hammer Jam ve köy gelişimidir. Evet, ekranda görmüş olduğunuz hesabımız maksimumdur arkadaşlar. Eğer sizler de maksimum bir hesaba sahip olmak istiyorsanız yaklaşık, hemen söyleyeyim, 13 gün 20 saatlik bölümü aktif olarak değerlendirmeniz gerekmektedir. Bu Hammer Jam süreci boyunca gerçekten başarılı bir köy gelişimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane inşaatçınızı kesinlikle boşta bırakarak duvar basmalısınız. Bunun yanı sıra kahramanlarda büyük bir düşüş var ve bu yüzden kahramanların yükseltmesini şu an değerlendirebilirsiniz. Kalan inşaatçılarınızla bol bol kahraman yükseltip bir tane inşaatçınızı boşta bırakıp onunla da çılgınlarca duvar basmanız sizler için çok mantıklı olacaktır. Sizlere ayrıca bir belediye binası için ganimet kupa aralığı söyleyeceğim arkadaşlar. Bu aralığı da not almıştım, hemen söyleyeyim. Şimdi köy binası 14 için yaklaşık 2700 ve 3000 kupa aralığı gayet başarılı ganimetlerin çıktığı bir noktadadır. Köy binası 15 için 2900 ile 3300 kupa aralığı güzel bir noktadadır. Köy binası 16 için de 3800 ile 4100 aralığı gayet makul kupa aralıklarıdır. Bu kupa aralıklarında bu belediyeye sahipseniz ganimet için bol bol saldırı yapabilirsiniz. Şimdi ganimet saldırısı yaparken hangi orduyu kullanmalısınız? Özellikle sinsi goblinlerle bu kupa aralığında hızlı bir şekilde ganimet kasabilirsiniz. Kullanacağınız orduda 6-7 tane süper duvar kırıcı alıp gerisini sinsi goblin basabilirsiniz. Büyü olarak da zıplatma büyüsü ve hız büyüsü değerlendirebilirsiniz. Sinsi Goblin'den haz almıyorsanız arkadaşlar Süper Barbar'la da duvar kasabilirsiniz, ganimet alabilirsiniz. Süper Barbar saldırısında da genellikle dış taraflardan temizlik yapacaksınız. Ordunuzu iç kısma sokmak için de zıplatma büyüsüne ihtiyacınız bulunmaktadır. Bu bilgileri aktardığımıza göre şimdi eğer ki maddi durumunuz varsa arkadaşlar kesinlikle bu sezon altın bilet almak için gayet güzel bir zaman. Zaten önümüzde yaklaşık 14 günlük bir süre açı var. Bu süreç boyunca bir tane inşaatçınızla duvar basacaksanız altın biletten gelen indirimle birlikte gerçekten muhteşem bir gelişim sağlayabilirsiniz. Şu an en mantıklı süreciniz de şu şekilde olsun. Mesela arkadaşlar belediye binası 12'siniz. Belediye binası 12'nin duvarlarını maxladıysanız savunmaları vesaireyi hiç önemsemeyin. Laboratuvar, kahraman düşük kalır mı diye düşünmeyin abicim. Belediye binası 12'de duvarları maxladıysanız hemen belediye binası 13'e geçiş yapıp duvar basmaya devam edin arkadaşlar. Belediye 13'ün de duvarlarını bitirdiniz mi? Hemen 14'e geçin. 14'ün duvarlarına başlayın. Onu da mı bitirdiniz? 15'e atın. Savunma geride kalır, laboratuvar geride kalır, kahramanlar geride kalır. Hiç düşünmeyin. Bu Hammer Jam'i duvar basarak devam ettirin arkadaşlar. Dün canlı yayındaydık. Duvar basma adına güzel vakit geçirdik. Sohbet, muhabbet yaptık. Yani bugün müsaitliğim olmadığı için canlı yayın açamadım ama yarın bir aksilik çıkmazsa 4-5 tane klan kurup hep birlikte toplanıp güzel bir ganimet kasma yarışması da yapmak istiyorum arkadaşlar. Canlı yayında genel Bilgilendirmeleri yaparım. Tabi bunun bir ödülü de olacak. Bundan da bahsedelim. O yüzden canlı yayınlarımıza katılım sağlarsanız keyifli vakit geçiririz. Hem birlikte duvar kasarız arkadaşlar. Bu şekilde gelişiminizi yapınız. Hammer Jam başlayalı zaman geçti ve Efsane Ligi'nde olan oyuncular da artık düşmüştür diye tahmin ediyorum. Efsane Ligi'nden düşmek için de saldırı yapmamalısınız. Eğer ki saldırı yapıyorsanız da yıldız almayacak şekilde saldırı yapın. Mesela depoları dışarıda mı? Dışarıdan ganimet alın. Yüzdesini bir yıldız olmayacak şekilde bırakın. Mesela %49'da bırakın. Bu şekilde bu şekilde ilerleyin ve Efsane Ligi'nden düşün arkadaşlar. Belirtmiş olduğum kupa aralıklarında belediye binasına göre ayarlamalar yapabilirsiniz. Bunun dışında ben Sinsi Goblin'le Süper Barbar'la saldırı yapıp ganimet kasmaktan keyif almıyorum derseniz bu sefer Titan aralığıyla şampiyon aralığında kalıp atıyorum ejder saldırısı yapabilirsiniz. Bol bol eğitim iksiri alın arkadaşlar. Yani yeşil taşınıza birazcık kıyınız. Mesela buradaki haftalık fırsatlardan eğitim iksiri alabilirsiniz yeşil taş karşılığında. Baskın madalyanız varsa eğitim iksiri alabilirsiniz. Bunun yanı sıra madalyalar bölümüne geldiğinizden burada madalya vererek de eğitim iksiri alabilirsiniz. Şunun da paylaşımını yapayım. Açıkçası şu an çekiç almak değil de inşaatçı iksiri almak çok daha mantıklı. Eğer 6 tane inşaatçınız varsa. 5 tane inşaatçınız varsa da aslında mantıklı ama yani genellikle şu anki vakit için inşaatçı iksiri alın ve özellikle dediğim gibi kahramanlarınızı yatırın. Çünkü normal zamanlarda bir kahraman yatırdığında bir hafta bekliyorsun mesela ve kahramanın yokken saldırın çöp oluyor. Kupan da yüksek vesaire oluyor ama şu an kupa kasmak için herkes kupasını düştüğü için, kupa kasmak için ne ya? Ganimet kasmak için herkes kupasını düştüğü için Sinsi Goblin Süper Barbar saldırısı yaparken zaten kahramana çok fazla gerek kalmıyor. Ölü köylere saldırı yapılıyor. Ne bileyim bazı köylerde iç kısma giriliyor ve bu doğrultuda kahramanlar olmasa da ganimet her türlü kasılıyor zaten. Bundan dolayı dikkat ediniz. Daha demin dediğim gibi altın bilet de alırsanız üstüne ekstra bir indirim olacak. Bu sefer duvar basmanız çok çok ileri atacaktır. Şu ana kadar hiç altın bilet almadıysanız oyunda arkadaşlar yaklaşık 119 TL falan oluyor. Yani 119 TL verebilecek durumunuz varsa kesinlikle kaçırmayın derim. Hani oyuna para yatırmam ben etmem ben diyorsanız eyvallah yine bir şey demem ama böyle düşünüyorsanız da bir kerelik de olsa altın bilet alırsanız köyünüzün gelişimi gerçekten çok arşa çıkacaktır arkadaşlar. Bunlardan bahsettik. Zaten hesapları maksimum olan dostlar Efsane Ligi'nde takılmaya devam ediyorlar. Şu bilgiyi de paylaşayım. Köy binası 17 geldiğinde şarjların bir önemi var mı? Şimdi Supercell tarafından bizlere paylaşılan bir durum yok ama benim düşüncem kendi fikrimdir. Bunu belirteyim arkadaşlar. Supercell'den aldığım bir bilgi vesaire değildir. Şimdi şarjları getirdiler. Neden şarjları getirdiler? Oyun kolaydı. Çoğu kişinin tepkisi vardı. Birazcık dengelenmesi gerekiyordu. Ve bu doğrultuda şarjları getirdiler. Şarjları basanlar oldu, basamayanlar oldu. Şimdi köy binası 17 geldiğinde bence insanların biraz daha köy binası 17'ye ulaşması açısından şarjlara önem vermeyecekler. Şu an şarj basmayan kişiler bence hani şarj basmasa da köy binası 17'ye geçerken bir problem yaşamayacaklar. Benim mantık olarak düşüncem bu. Dediğim gibi Supercell nasıl bir yol izler bunu bilmiyorum. Ben sadece kendi fikrimi söylüyorum arkadaşlar. Buna aklınız mantığınız Okey derse benim dediğim gibi yapabilirsiniz. Ama ben işimi garantiye alayım derseniz şarjları basabilirsiniz. Yani şu an en mantıklı şey köy binası 16'ya kadar belediye binanızı getirip duvarları bitirmeye çalışmaktır. Bu 13-14 günlük süreçte abicim olmaz imkansız diye düşünmeyin abi. Dünkü canlı yayında köy incelemeler yaptık ve insanlar 2 günde köy binası 16'ya geçip duvarlarını bitirmişler. Yani gerçekten sabah akşam aktif bir şekilde kastığınız vakit duvarlar gerçekten bitecek seviyede. Tamam, mide bulandırıyor, çok fazla aktiflik oluyor, sürekli saldırı yapıyorum, başın dönüyor, gözün dönüyor, eyvallah ama yani bu süreci ne kadar güzel geçirirseniz ileride o kadar rahat edersiniz. Ve dünkü canlı yayında bir de şunu gördüm arkadaşlar. Çoğu dostumuz belediye binası mesela 14. seviyede, duvarları bitmiş ama savunmaları geride. Laboratuvar bitmemiş, kahramanlar bitmemiş ve belediye binası 15'e geçmiyor. Bu bir hatadır. Yani direkt kitap, çekiç ne varsa süresine bağlı olarak 2 gün üzeri belediye binası yükseltmelerinde kitap, çekiç bence vurun. Hani çekicime yazık, kitabıma yazık diye düşünmeyin abi. Bu etkinlik gerçekten şu an Supercell'in Clash of Clans camiasına getirmiş en güzel etkinliklerinden biridir. Yani herkesin köyünü bir an önce fullemesi adına, köy binası 17'ye yetişmesi adına yapmış olduğu bir hamledir. O yüzden bu etabı değerlendirirseniz sizler için keyifli olacaktır. Bu bilgiyi de paylaşalım. Evet, Hammer Jam'le ilgili her şeyi paylaştım arkadaşlar. Mücadeleyi yapmayan dostlarımız varsa bunun da videosunu paylaşmıştım 2 gün önce. Videoyu izleyip yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra şöyle kontrollerimi sağlıyorum. Aktaracağım başka bir şey var mıydı? Evet, her şeyimizi aktardık. Yani hadi bir tane de efsanelik saldırısı yapalım. Bugün 4 tane saldırı yaptım. Bir tane 2 yıldız var. Ve bir de şunu da paylaşayım. Dünkü canlı yayından çoğu kişi şunu söylüyor. Bu arada Team Turbo bizleri fulllemiş. Team Clan'a da selamlarımızı iletelim. Savunmamız bugün maşallah güzel. Arkadaşlar şimdi klan kalemiz boşmuş. Şunu bir dolduralım. Ne söyleyecektim? Dünkü canlı yayın dedim. Çok fazla soru geldi dedim. Vallahi unuttum arkadaşlar. <laughs> Ordumuz yokmuş. Şuradan yeşil taşımızı birazcık harcayalım. Şu an son zamanlarda bu orduya geçiş sağladım ve bu orduyla saldırı yapıyorum. Evet, güzel bir her şeyimiz hazır. Eski zamanlarda böyle Hammer Jam etkinliği geldiğinde Discord açıkken şey yapardık. Discord'da bir sohbet odasına geçerdik arkadaşlar. Yazardım. Everyone atardım herkes görsün diye. Arkadaşlar işte şu an aktif olarak Sohbet 1 kanalındayız. Buyurun gelin toplu bir şekilde sizlerle birlikte ganimet kasalım derdim. 10-15-20 kişi gelirdi abi. Eğitim iksiri basıp çatara patara saldırı yapardık. Canlı yayın açtığımızda da işte aklımda şu fikir var. Hani 3-4 tane klan açalım. Toplu bir şekilde ganimet kazalım. Bir yandan yayından muhabbet sohbet edelim. Bir yandan birbirimize asker atalım arkadaşlar. Böyle keyifli bir ortam sunmak istedim sizlere. İnşallah da güzel bir olay olur. Şöyle bir alev topu gönderip hemen bu noktada depremlerimi kullanıyorum ve o alanı temizlemiş oluyorum. Şuraya süper barbarlarımızdan gönderelim. Hazır öfkeli jel varken merkeze doğru da koruyucuyu sokmuş bulundum. Bir öfke atsam mı diye bakıyorum da birazcık öfkeli jelin süresi dolacak gibi. O yüzden bir hamle yapmadım. Şu an beklemedeyim. Evet, koruyucumuz bu noktada. Şuradan kraliçemizi de atalım. Geri çağırma büyüsü kullanmama gerek kalmadı. Sol taraftan uçan kışla attım. Şöyle orman binicileri gönderdim. Aklıma geldi daha demin söyleyeceğim şey. Arkadaşlar çoğu kişi şunu paylaşmış bir de. Demiş ki 3 tane sandık linki vermiştik hatırlarsanız. Bu sandıklarda bir tane var. Neden böyle oldu diye. Şimdi kraliçenin özelliğini de bastım. Devok'u da aktif ettim. Arkadaşlar açıklamaya değil de yorumlara sabitlemiş olduğum bir link vardı. Bu link 3 tane sandık linkiydi. Şimdi sizin hatanız şöyle oldu. Arkadaşlar siz oradaki bir tane direkt linke basmışsınız. Bazı kişilerden bahsediyorum. Orada 3 tane link var. Yani sizin orada açıklamayın devamını oku demeniz lazım ve devamındaki noktadan hemen aşağıya inip orada 3 ayrı link var. Onları ayarlamanız lazım. Hepsine tek tek basıp oyuna girip oradan sandıkları almanız gerekiyor. Durum bundan ibaret yani. Şimdi Barbar Kralımız burada, koruyucu burada. Şuradan bir koruyucumu çekeyim. Kraliçeyle birlikte çektik galiba. Şu sol taraftan atayım çünkü çok sıkışmıştı. Şuraya kraliyete de bir görünmezlik atalım. Merkez tarafı temizlerken Barbar Kral'ın özelliğini bastım arkadaşlar. Kraliyet ve koruyucu merkezde. Barbar Kral orada. Merkeze doğru kraliyet gitti. Süper minyonlar seken topu alıyor. Barbar Kral, kraliçe ve koruyucu eşek değilse kalan binaları temizler diye düşünüyorum. Bir de şifacılarla gelen Pekka'mız var. 3 yıldızı aldık. Elimize emeğimize sağlık. Vallahi Hammer Jam şu an konu olduğu için sizlere bilgilendirici video paylaşmaya çalışıyorum. Geçen zamanda bir paylaşmıştım. Şimdi de hangi belediyede kupa aralığından falan bahsedeyim istedim. Bu doğrultuda inşallah faydamız olmuştur. Çünkü açıklama yapmama rağmen canlı yayınlarda çok fazla soru geldi. Hani ben bu köyü geliştireyim mi? Şöyle bir köyüm var, ne yapayım, ne edeyim diye. O yüzden tekrardan daha detaylı bir açıklama videosu çekmek istedim. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bir yandan da canlı saldırı yiyorum. Hadi hayırlısı diyelim. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.